Evrak işlemleri başlığının altında yer alan giden evrak kayıt, sistemde oluşturulmayan evraklara, yani klasik ortamda oluşturulan evraklara sistemden sayı almak için kullanacağımız bir arayüzdür. Burada üst yazı eklemek zorunlu olmadığı halde bir üst yazı ekleyerek ekle butonuna bastığımızda şu şekilde üst yazımızı ekledikten sonra evrakın konu kodu standart dosya planında yer alan konu kodlarından bir tanesinin kodunu yazarak, adını yazarak ya da ağaç olarak kullan diyerek bir konu kodu belirlememiz mümkündür. Konu kodumuzu belirledikten sonra konu otomatik olarak konu kodunun adı gelecektir. Yine buradan güncelleme yaparak konu kodumuzu güncelledikten sonra kayıt tarihi otomatik olarak gelecektir. Evrağımızı sisteme dahil ettiğimiz tarih olacaktır. İvedilik, evrağın bir ivedilik durumu varsa bu seçimi bu alandan yapacağız. Günlü, ivedi, çok ivedi gibi seçimler arasından birini yapabiliriz. Güvenlik kodu, evrak çok gizli bir evrak mı, gizli bir evrak mı, kişiye özel bir evrak mı, normal bir evrak mı, bu seçimi bu alandan yapacağız. Miat bilgisi, evrağın eğer bir miat bilgisi varsa bu seçimi bu alandan yapacağız. Evrak gereği ve bilgi için nereye gönderilmişse bu seçimleri bu alandan yapacağız. Buradan yazarak veya ağaç olarak kullan diyerek seçimler yapabiliriz. Örneğin yazımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na gönderip bilgi içinde Proje Yönetim Direktörlüğü'nü seçip kaldırılacak klasör bilgisini seçtikten sonra evrak tarihi alanından evrağımızın üzerindeki tarih alanına girdikten sonra evrağımızın varsa ekleri, ekleri alanından bilgisayarımızdan bir dosya seçmek için dosya eklemek için tıklayınız butonuna bastıktan sonra bir dosya ekleyebilir. Ek metni girdikten sonra ekimizi sisteme dahil edebiliriz. Eğer fiziksel bir ekimiz varsa bir kitap, bir CD olabilir bu. Bunu fiziksel ek metni alanından girerek ekle butonuna basıp dahil edebiliriz. Eğer sistemde kayıtlı bir evrağı dahil etmek istiyorsak buradan evrakın sayısını veya konusunu yazarak aralınan evraklar arasından yeşil artı butonuna basıp ek olarak ekleyebiliriz. İlgi bilgileri alanındansa evrağın eğer ilgileri varsa bilgisayarımızdan bir dosya seçerek bir ilgi metni girerek veya sistemde kayıtlı bir evrakı sayısından veya konusundan arayarak ilgi olarak tutabiliriz. Bilgilerimizi doldurduktan sonra kaydet butonuna basarak giden evrağımız için sayımızı alıp giden evrağımızın üzerine numaramızı yazdıktan sonra kurum dışına veya birim dışına evrağımızı gönderebiliriz. Benzer bilgilerle tekrar numara almak için benzer kayıt, ekrandaki bilgileri temizleyip yeni kayıt yapmak için yeni kayıt ve giden evrak kayıt işlemimiz bitmişse bu ekrandan çıkmak için kapat butonuna basmamız gerekmektedir.